Herkese selamlar. İstanbul CNR Fuar alanındayız ve yeni bir karavan firması ile beraberiz. Mono Karavan. Mono Karavan'da Taki Bey ile beraber karavanı anlatmaya çalışacağız. Birazdan Taki Bey'i çağıracağım ve karavanımızı tanımaya başlayacağız. Evet, Mono Karavan'ı tanımaya başlayacağız ama şimdi Taki Bey bize önce karavan firmalarından bahsedecek. Daha sonra da karavanı tanımaya başlayacağız. Merhaba Taki Bey, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkürler, iyiyim. Sizler nasılsınız?
Bizlerdeyiz. Mono Karavan nasıl oluştu? Bize önce bir onu anlatırsanız.
Tabii, biz Eskişehir'de tekne üreticisiyiz. Fiber tekne üretiyoruz. Sonra sektörün, yani bu pandemiden dolayı bizim tekne sektöründe de bir gelişme oldu. Aynı zamanda da insanların doğaya dönüşü daha fazla algıladıkları için karavan sektörü de yine canlandı. Bunu fark ettik. Biz de bu sektörde bir şeyler yapalım istedik.
Gayet de karşıdan bakınca güzel yani görünüyor.
Evet, evet.
O yüzden başlayalım mı anlatmaya?
Tabii.
Önce önden başlayalım. Önde yine alko şase kullanmışsınız.
Evet, alko şase, frenli, torsiyonlu, 1000 kilogramlık alko şase.
Sizin karavanınız yekpare monoblok diye biliyorum ben.
Evet, evet. Bizim karavanımız tamamen iç ve dış monobloktur, tek parça halinde.
Peki monoblokta karavanınız kaç kilo geliyor?
750 kilogramın altında ama gerçek 750 kilogramın altında.
Bunu nasıl başardınız?
Bunu nasıl başardık? Üretim teknolojimizle. Özel bir teknoloji kullanıyoruz. İçi dışı tamamen fiber ve arada poliüretan köpük var. En ufak bir metal karkas yok. Hatta altında bağlantıda, yani tabanında dahi en ufak bir metal karkas yok. Şase bağlantı cıvata yerlerinde özel lamine edilmiş somunlar ve onunla bağlantı cıvataları var. Bundan dolayı bizim karavanımız gerçek olarak 750 kilogram altı.
Çok güzel. Şimdi bu tarafa doğru geldiğimizde ayrıca rengi de çok güzel bir renk. Onu da belirtmek istiyorum ben. Renk olarak çok vurucu bir renk kullanmışsınız. Bu konuda da tebrik ediyorum.
Evet.
Karavan kapısı kullandınız yine normal.
Karavan kapısı, evet, standart karavan kapısı kullandık. Tabii maliyetler yerli mal, evet yerli.
Camlarımız yerli. Şöyle gösterelim. Arkaya doğru geldiğimizde şimdi iki paket olarak mı var karavanlarınız? Standart paket ve
Bizim 3 modelimiz var.
Orion, Sirius ve Horizon. Horizon fuara gelmedi. Şu anda yapım aşamasında. O O2 belgeli. Bunlardan daha büyük.
Evet.
6 kişilik bir karavan. Ama tasarım olarak aynı tasarımda olacak o da.
O da tamam. Bizim dışarıda göstereceğimiz bu kadar diye biliyorum.
Evet.
Bir etrafını döndüğümüzde biz bunda güneş paneli olarak ne kullanıyoruz?
Yani şu anda bizim standartımızın içinde güneş paneli yok. Opsiyonel olarak isteyenlere takıp vereceğiz.
Tamam. Onu da belirtmiş olduk. Temiz su ve pis su tanklarımız kaçar litre?
Temiz su tankımız var. Standartında 100 litre ama 200 litreye kadar yapabiliriz. Evet, yükseltebiliriz.
Yükseltebiliyoruz. Tamam. Şimdi o zaman karavanın içini tanımaya geçelim. Taki Bey, şimdi karavanımızın içine geçelim ve tanımaya başlayalım mı?
Tabii buyurun.
Evet. Bu 4 kişilik bir karavan.
Evet, 4 kişilik ranza, çift kişilik ranza. Arkada olmasından dolayı 2 metre ranza boyu var. Yatak genişliği 80 santim. Yani yetişkin insanların da rahatça yatabileceği ölçüdedir ranzamız.
Altları da depolama alanı mı?
Evet, altları da tamamen depolama alanı. Buradan kapakları var. Bu kapaklardan depolara ulaşabiliyoruz.
Kapımızdan girdiğimizde kontrol panellerimiz var. Kontrol panellerimiz bize anlatabilir misiniz?
Evet, yani iç aydınlatma, dış aydınlatma, hidrofor yani su pompası, bunları buradan kumanda ediyoruz. Su depomuzdaki seviye göstergesidir. 220 sahil karadan alındığı zaman, karavan dışından besleme alındığı zaman 220 prizimiz. Panelimiz bu şekilde.
Kullanılan ahşap malzeme nedir?
Ahşap tamamen kavak kontraplak. Yani bütün karavan üreticileri gibi biz de kavak kontraplak kullandık. Çünkü hafif olduğundan dolayı.
Evet. İkili ocak kullandınız. Bu standartlarda.
Evet, bu standartımızda ikili ocak ama müşterinin talebi doğrultusunda kapaklı ocak takılabilir.
Evet. Şimdi depolama alanlarımızı da bir gösterelim mi?
Depolama alanlarımız
Ben de açmaya çalışıyorum teminden beri. <laughs> Gayet büyük.
buraya isteğe bağlı olarak raf sistemi, çekmece sistemi yapılabilir. Yani
Gayet de güzel ya. Değişik. Şöyle dokunuyorsunuz, açılıyor.
üst taraflar.
He, üst tarafı. Ben de öğreniyorum yeni yeni şeyler.
Evet.
Gayet de güzel olmuş. Şık duruyor. Şimdi buraya geldiğimizde
Yine ön oturma grubu, masa aşağı indiği gibi teknelerdeki mantık yatağa dönüşüyor. Yani şu minderleri şey alıyoruz.
oynar masa kullanıyorsunuz o zaman.
Oynar masa, evet, oynar masa.
Evet.
Yine ön oturma grubunun altında depolama alanları var.
Temiz su depomuz burada.
Evet.
Evet, kullanırım.
Aküleri nereye yerleştireceğiz?
Akü de yine bu ön oturma grubunda.
Evet.
Altında olacak.
Yalnız dediğiniz gibi güneş enerjileri ve aküler opsiyonele giriyor.
Evet, opsiyonel onlar.
Standartın içinde yok.
Evet.
Evet, buraya geldiğimizde burada yine bir depolama alanımız var.
Buzdolabı için.
Buzdolabı.
Evet, buraya 70 litrelik, 90 litrelik buzdolabı koyulabilecek şekilde. Buzdolabını da biz yani standartın içinde tutmadık. Çünkü çok fazla çeşit var.
Evet.
12 volt var, 24 volt var, efendim 220 volt var. Farklı farklı markalar var. Müşteriye sunarak onlara teklif vereceğiz tamamen.
Tabii doğru, siz de haklısınız.
Çünkü insanlar yani alıyorlar. Ucuz bir buzdolabı koyuluyor. 2 gün sonra bozuluyor. Gidip iyisi alınmak zorunda. Başta müşterinin seçeneğini sunuyoruz. Yine burada 220 prizlerimiz var.
Camlarımız sürgülü camlar.
Evet, sürgülü cam.
Gayet evet,
Bayağı büyük.
Evet, yani panoramik bir yapı var komplesinde.
bayağı büyük ve bayağı çok camlı. Peki perde de opsiyonele mi giriyor?
Perde, hayır hayır, perde standartta biz yeni olduğu için yani bu fuara perdelerimizi yetiştiremedik. İşin gerçeği şu anda yapım aşamasında perdeler standartın içinde olacak komple.
Doğrudur. Tamam. Havalandırmamızı da gösterelim.
Havalandırma var. Evet, havalandırmamız var. Havalandırmanın işte sineklik, efendim güneş perdesi.
Perdesi. Evet. Aydınlatmalarımız, ledlerimiz var.
LED'lerimiz var. Hepsi bunların 12 volt sistem LED'ler.
Komple zaten döşememiz.
Ve bu sistemde yani aydınlatmalarda bizim teknelerde kullanmış olduğumuz aydınlatma sistemleri.
Boya olarak ne kullandınız?
Boya değil bu. Yani bu monoblok fiber kalıptan bu şekilde jel kot diyoruz biz. Yani teknelerin dış yüzeyi gibi jel kot.
Ha, evet.
Boya değil. Boya olmadığı için bu hiçbir zaman için deforme olmayacak, çizilmeyecek, atmayacak. Yani yıllarca sararmayacak.
Sararmayacak, kararmayacak.
Yıllarca böyle pırıl pırıl kalacak. Yani şu karavan gerçek anlamda ölmez ömürlük bir karavan.
Ne güzel.
Yani 50 yıl, 100 yıl ne kadar ömür biçerseniz, altındaki şase ne kadar dayanırsa üstündeki <laughs> evet öyle bir karavan.
Banyom bizim ömrümüz ne kadar yeterse öyle söyleyelim. <laughs> Banyomuzu da bir tanıtalım, gösterelim.
Banyomuzda yine musluk, yani aynı zamanda duş olabilen, yani şöyle kordonlu, hem batarya hem duş.
Değişik bir perde kullanmışsınız.
Evet, banyoda değişik. Burada da panoramik camımız olduğu için şöyle açıp göstereyim ben size.
Evet, o da gayet hoş.
Yani sürgülü perde.
Banyo ölçüleri nedir?
80'e 120.
80'e 120.
Evet.
Yine duvarlar yine şey galiba. Yine jelkot dediğimiz.
Fiber. Fiber. Evet. Komple fiber.
Suya dayanıklı zaten.
Suya dayanıklı.
Suya donması
Sudan hiçbir şekilde etkilenmeyecek.
Portatif tuvalet kullanılmış.
Portatif tuvalet ama isteğe bağlı olarak yine marin tuvalet kullanabiliriz.
Sabit de.
Yani bizim teknelerde kullanmış olduğumuz marin tipi tuvalet kullanılabilir. Çok daha kullanışlı oluyor. Sadece işte pis su deposu ve gri su deposu eklememiz gerekiyor.
Kapının sürgülü olması bana göre güzel olmuş. Sebebi de açıp kapatırken alan kapatmaması diye düşündüm ben.
Evet.
Çünkü hani diğer türlü açtığımızda şurada bir kapanma alanı oluşuyor ya da bu tarafta oluşuyor. Böyle sürgülü olması değişik olmuş. Bu da aynı şeyden kullanılmış. Jel kottan kullanılmış fiber.
Evet. Fiber. Jel kot. Evet. Jel kot kaplı yüzeyler.
Yerde ne kullandınız?
Yerde aslında aynı.
Sadece.
Yani bunu şöyle söyleyeyim. Tabanı da yine tek parça fiber. Bakın. Yani tavan neyse taban da aynı.
Tamam. Üstüne sadece laminat deniliyordu yanlış hatırlamıyorsam.
Sadece bizde evet. Yani aslında bu PVC kaplama.
Mileflo. Evet, PVC kaplama.
Evet.
Evet Taki Bey, şimdi yüksekliğimiz, enimiz hangi ölçülerdedir?
İç yüksekliğimiz tam 2 metredir. İç genişliğimiz tam 2 metredir. Boy da içte 415 yani santim.
Yani 4 metre 15 santim.
4 metre 15 santim, evet. Dıştan dışa da 4 metre 25 santim.
Gayet de yani 750 <coughs> kilo altında 4 metre 15 santim ve monoblok çok güzel bir karavan çıkmış ortaya gerçekten.
Evet. Evet, evet.
Söylemek istediğiniz, eklemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Yani söylemek istediğim, hakikaten bu tasarım üstünde çok uğraştık. Teknolojimizi de kullandık. Sanırım herkesin de hoşuna gidebilecek güzel bir ürün ortaya çıkarttığımızı düşünüyoruz.
İnşallah güzel bir fuar olur, kazançlı bir fuar geçer herkes için ve sizler için de diyelim. Tekrardan hayırlı olsun diyelim.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Bir videomuzun daha sonuna geldik. Başka videolarda görüşene kadar kendinize çok ama çok iyi bakın.